Merhaba arkadaşlar, ben Alp. Call of Duty Modern Warfare üçün dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türbülans adlı bölümü oynayacağız. Ee, yanımda Emre ve Berke var. Berke'den kastım Berkecan.
Berke edeceğim.
Ee, <laughs> abi zıplamak <laughs> biraz saçma olmamış mı? Zıplıyorsun bildiğin abi.
Zıplamak derken
Abi <laughs> bir tane hostes miyiz neyse işte zıplar mı?
hostes değilsin ki oğlum. Uçaktasın değil mi? Şey bilmem bir şey.
Hostesim dedim mi ben ya? Hostesim dedim mi abi?
O hostessiz gibi bir şey dedin.
Tamam gibi bir şey.
O yüzden de
O da League of Legends oynuyor, atarlanıyor, geliyor bana şey yapıyor. Bilisini
ne diyorsun oğlum?
Ben de telefona indireceğim.
kesemedi deminden beri, ezik bilisini.
Kestim lan kestim. Adam kili çaldı ya. Kestim ben. Kesme keserim de kili çaldı.
Oo. İş iş. Kaptan nerede uçuyorsun sen ya?
Kanka o bölümdeki adamı şey öldürüyor galiba. Makarov öldürüyor şeyi. Senin kullandığın adamı, yönettiğin adamı, kullandığın yani.
Biz de otursaydık. Biz de otursaydık. Ayıp olmuyor mu? Ha?
Oturamıyorsun işte, öyle bir saçmalık yani.
Oyunun sesi çok kısık.
Kanka bu maçı alırsak var ya hurra diye bağıracağım.
Hurra. Oley.
Hurra dıttırı dıttırı değil işte belki.
Ne oluyor?
Hurra diye bağıracağım.
Kime sıkacağım ben? Tşt!
Beyler ben arkadan giriyorum, siz buradan yardım.
Dur. Versen de silahı. Tüfek müfek yok mu? Ha? Şöyle ya. Ne oluyor lan?
Beyler sağ elli dokuz.
Bismillah.
Berkecan sesin kesik kesik geliyor.
League of Legends yüzde elli dokuz.
Ya abi niye uğraşıyoruz, bir kelime şehadet getirelim.
Evet.
Öyle ölmeyi bekleyeceğiz yani, ne yapacağız başka?
Allahu Ekber diyelim.
İş, havada öldürdüm. Çok cool'dum dostum.
Bu arada kanka sürpriz serilerden biri gene hepimiz beraber olacağız herhalde. League of Legends oynayacağız beraber.
Evet.
Hep beraber.
Hep beraber oynayacağız Berke falan.
Yarın sabah.
Abi ne oluyor? Uçak ters döndü. Ne oluyor?
Ben, Berkecan, Kürşat, sonra Umut. Daha gelecek iki üç kişi daha var.
Oho.
Değil mi ya? Böyle elli elli bin kişi falan olacağız yani.
Umut fenomen beyler. <laughs> Umut.
Yani bizim aramızda çok fenomen adam.
Abi bu uçak neden Modern Warfare'da birin birdeki şeyin aynısı? Tasarım falan.
Hep.
Her şey niye aynı?
Şşt, yavaş.
Beyler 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 beyler. Kurtulamadım. Kurtulamadım ya.
Lanet olası pis Rus askeri seni.
<laughs> Abi o şeye benzedi biraz. Ee, lanet olası.
Burayı terk et.
Lanet olası pislik zenciye benzedi biraz.
Zenciye laf atanı döverim bak.
<laughs> C J'ye laf atanı <laughs> ağzını dağıtırım falan.
Allah belanı versin senin. Tamam mı? Önüme gelen geri zekalısın bak. Kim geldi benim önüme ya?
<laughs> Önüme gelen geri zekalısın bak, kim geldi benim önüme?
Allah Allah.
Kim geldi kanka önüne?
Onun yüzüne öldü.
Berkecan falan diyormuş şimdi.
Ölmedi. Bölüm. Sen ne yapıyorsun canım? Ne yapıyorsun sen ya?
<coughs>
Hiç görünmüyor nerede birader. Vallahi hiç görünmüyor. Niye bomba atamıyor? Uçaktayız, ben niye bomba atamıyorum diyor. İşte böyle bir zeka.
Yani zekanın en üst düzeyi.
Vurma. Ne yapıyorsun?
Kanka
Şunun yüzünden neydi bunun adı? Leon bir şey.
Kanka ne oldu lan, düzelmişim. on yedi kilo almışım. on üç ölüm on iki aldım.
Şurada bir güzel bir şey vardı, silah vardı. Heh bu. Eh, ben bunları çok seviyorum.
O orada hep A K, A K S U diye bir silah var. Hep onlar var.
Oh oh ne güzel.
Modern Warfare gelecek. İşte ben fazla, fazla duramadım söyleyeyim.
Evet. Sonra beraber ikimiz Modern Warfare, Warfare ikiyi çekeceğiz. Aa, tek atıyor. Tak. Tak.
League of Legends ve Minecraft sorun maceraları da, ma-, maceraları, maceraları da gelecek işte.
Tak. Evet.
Daha onlar da var. League of Legends'ı şu an ayarlamaya uğraşıyoruz yani.
Evet. En yakın zamanda onu da halletmeye çalışacağız.
Şu an işte Kürşat hesap açtı. Ben onunla ilgileneceğim birazdan ve kırk elli dakikadır şu maçtayım. Bir bitemedi lan. Bir bitemedi vallahi bitemedi.
Bir, bir bitmediniz ya. Bir, bir bitmediniz abicim.
Ondan da beter abicim.
Ne yapıyorsun sen ya?
Kestim la adamı.
Anton Fedorov. Biz mi Rusuz abi?
Evet sen de Russun. Yani ben öyle düşünüyorum. Düşüncem öyle.
Hacı onlar ölmüştür o sarsıntıyla yani.
<laughs> Abi Call of Duty o.
Oğlum uç... Ya Price ya, sen ne işlere sokuyorsun beni birader?
Kanka kastığım itemlerin haddi hesabı parası belli değil.
Yürü atla Allah'ını se- Atladım ve öldüm. <laughs>
Uçaktan mı atladın?
Evet.
<laughs> Abi.
Abi.
Adam uçaktan atlıyor işte.
Yürü yürü.
İnsan helikopterden
Oğlum ne biçim sesler geliyor lan? Meditasyonu açıyorum.
Ya Overlord mu bizim başımızdaki adam? Kimse o?
Overlord. Olmaz.
Döveceğim onu ben. Overlord. Sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Oha, uçak ikiye bölündü.
<laughs>
Lan gitti lan adam. Gözümün önünde gitti adam.
Aşağı.
Vallahi gitti. Bir tek ben kaldım.
Yok yukarı falan.
Şşt şşt. Aa.
Beyler Kha'Zix de geliyor. Dalalım bence adamlara.
Bizim bu videolarımız biraz sohbet tarzında oluyor fazla. Şey olmuyor.
Oha kestim lan. Oha oha.
Zaten
Hop dipshit. Öldüm.
<laughs> O da şu anda bizlerle telefondan konuşuyor.
Hasar.
Şey Berke.
Telefondan yani.
Telefondan da telefonda bir de oyun oynuyor onun üstüne.
Aa. Necip Begentindir ya.
Beyler artık full hasar kasacağım.
<laughs> Telefona LOL indiriyor arkadaş.
Yeter. Full hasar kasacağım.
yüzde altmış iki.
Son fısıltıyı da aldım.
O da de subliminal mesaj yüzde altmış iki.
Bitirek. <laughs> Kanka aldığım itemleri söyleyeyim mi?
Allah Allah.
Hayır.
Atmanın mızrağı kırk beş zırh, on beş kritik vuruş. Üçlü kuvvet onu biliyorum, hayvansız vuruş işte. Yoğumu aldım. Son fısıltı kırk saldırı gücü. Warmog aldım.
Beyler ben kapatıyorum abi ben bu arada.
Ebedi ve bu arada G G V P'ye mi gidiyoruz? G G V P'ye mi gidiyoruz?
Yarın saat sekiz buçukta görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Peki. Şimdi dışarı
Beyler bitirin bitirin bitirin, hiç uğraşmayın.
dışarı çıktık. Peki. Bunların hepsi bizden sanırsam. Şu şey havasını bayağı bayağı bir güzel vermişler. Hani iki yıl önce bir çıkan bir oyun.
Hah.
Ama şu olayı bayağı hoşuma gitti.
Ha.
O ayak izi bayağı iyi yani, ayak izi olması da ayrıntıları kaçırmamışlar.
Savaş, savaş atmosferinde hala bir değişme yok. Aynen. Şey, savaş atmosferinde de bir değişme yok.
Ee, ama şu senaryosu falan birazcık vasat.
Çok fazla. Senaryo vasat ama yani savaş atmosferini gene yansıtmış. Call of Duty adı üstünde. Kanka tek başıma base'e gidiyorum la, aptallığıma bak.
Ben de hep öyle yapıyordum işte. Habire ölüyordum.
Şuradan Blue'yu alayım.
Şu bizim adam değil mi ya?
Blue ile Red'i alayım öyle gideyim.
Bizim adam. Kaç. <laughs> Allah'ım ya Rabbim Allah. Ne yapıyorsun sen? Bomba var mı? Varsa atalım. Yok diyorsun.
Oha hayvan.
Dur. Çık bir sen. Zırhlı araba abi. Camı kırılmıyor.
Zırhlı adı üstünde.
Aga. Şşş. Bomba patlayacak. Sen ne yapıyorsun? Abi beni öldürecekler ya. Ben burada öleceğim. Öleceğim ben ya. Dırı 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 dırı.
Ve double buff'ı aldım beyler, yardır.
A K kırk yedi A K.
A K bir de yani.
A K ne abi?
A K kırk yedi.
Hayır, A K kırk yedi daha havalı oluyor.
Beni bek.
Bir kere kontravolta A K kırk yedi diyor, tamam mı? Öleceğim şimdi.
O kim? Aynen.
Beyler cam, camdan atlayın ya. Adam kontrayı bilmiyor.
Bilmiyorum tabi. Ve öldüm zaten. Oğlum bu ne ya? Double buff aldım kanka. Base'e daldım. elli üç dakikadır oynuyorum. Bir saate yakındır oynuyorum şu an. <laughs> Beyler dövün beni. Bir saate yakındır oynuyorum. Kanka. Oha.
Bizim taş çatlasa yirmi dakika sürüyor la bizim oyunu.
iki bin beş Kanka iki bin beş yüz dokuz hasar.
Şşt.
on beş nokta kırk yedi saniye içinde.
Abicim.
Bu ne la? Pantheon neyle bir şey la? Çok saçma kasmış. Ama kasmış yani.
Sus abi azıcık ya. Oyuna odaklanamıyor.
Tamam kapattım.
Kapatma, arkadan ses geliyor. Lanet olsun adama. Abi. Allah Allah.
Ha efendim.
Falav da hani sen de bir yere kadar falav ya.
Kimi takip ediyorsun ki?
Abicim. Oho.
Ne oldu ki? Öldün mü?
Evet. Öl. Öl. Takım elbiseyle savaşmak ne ayak abi? Sen nereye geliyorsun lan? Sen nereye geliyorsun? Sen nereye geliyorsun sen? İbiş. Sen nereye?
Ve bitti. Bitirme bitirme.
Kazandınız. Kazandınız mı?
Evet. <laughs> elli beş dakikalık maç sonucu yenilmekten çevirdik.
Öyle mi yazdın?
Hiçbir, hiçbir kule yok. Biliyor musun?
Ha.
Evet, hiçbir koridordaki kule yok. Saldırsalar organize al- alırlar. Ama sıkıştırdık, base'e aldık.
Buraya bir şeyler yardırmışsınız.
Veya gördüğünüz gibi çok iyi oynuyorum yani. Çok iyi ve çok iyi bir oyuncu oldum.
Enseye sürdüm mermi nokta T R. Niye şehriye parçacıklarını eklemedin?
Sığmadı.
<laughs> Yemin et. <laughs> Dur ben S S alacağım. En fazla kill bende. En fazla ölüm de bende. En fazla asist de bende. Kanka karaktere yirmi iki bin nok-, yirmi iki bin nokta üç harcamışım altın.
Şşt, şşt, hop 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 hop. Fallout. Şşt, come on falan.
<laughs>
Bak. A K kırk iki de var elinde. Kitlemeyin.
Enseye sürdüm mermi.
Canını yakmayın.
Onu Berkecan mı ayarlayacak siteyi?
Evet. Böyle internet sitesi açıyoruz. İnşallah.
İnşallah.
Tabi. Tam bir kesinlik yok ama büyük ihtimalle açılır.
Oha bu ne lan? Arka arkaya dört tane kazan susamış, susamış, susamış.
Açarız. Ee, dım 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 dım. Belki.
Kürşat sen yarın verirsin kanka, ben kasarım çarı.
Tamam.
Öyle video ara, video, videoda istiyorum falan. <laughs> Beyler buyurun bedava League of Legends.
<laughs>
<laughs> Dağıtıyoruz.
Çalıyorlar.
Ana sayfa.
Çar sıfır level abi, çalsalar ne olacak?
Oğlum sen buraya enseye sürdün. Mermi. Mermi. <laughs>
Onlar bir anda öldü ya. Evet. Evet.
F on bir.
Peki.
Enseye sürdüm mermi.
Game sets. Yardım amacıyla geldi herhalde. Bu öyle mi?
Ben bu arada bozuk Skype'ı da yaptım.
Evet, yardım amacı. Açsan kapıyı birader.
Facebook'tan konuşuyorduk. Efendim Berk.
Ee,
İyi.
binelim.
Niye daire çiziyorsun o zaman?
Kapı nerede? Abi teknolojik cihaz. Oha, Makarov. Silahı ver. Silahı ver. Silahı ver.
Veremez ki. O onu öldürüyordu galiba. Bir dakika ben bir su içip geliyorum. Tamam.
Tamam. Hayır. Hayır.
You know who I am. Yes. Then you know what I want.
Şerefsiz Makarov.
Russia will take all of Europe, even if it must stand upon a pile of ashes.
Oğlum senden öcümü alacağım lan.
I want the launch codes, Mister President.
Pardon. Alacağım senden öcümü.
Every man has his weakness. Find the girl.
Silah, al silahı. <laughs> Evet arkadaşlar. Böyle acıklı bir bölümden sonra görüşmek üzere diyorum.
<clears throat> Gel.
Bir dahaki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.